Muhtacım. Vallahi süper ya, harika. Dede Efendi'den gireyim mi?
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hafta sonu düzenlenen Doğa Sporları ve Doğal Yaşam Festivali unutulmaz konserlerle son buldu. Sapanca Gölü kenarındaki Seka Kamp alanında düzenlenen konserlerde gençler doyasıya eğlendi.
Süpersiniz. Hadi hep birlikte.
Kocaeli'nin doğal güzelliklerinin gençlere anlatıldığı etkinlikte sürpriz evlilik teklifi ise festivalde konsere damga vurdu.
Rümeysa Hanım'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Bir kadın çizelim mi? Bir kadın çizeceksin. Söyle bakalım.
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Kutu ters, kutu ters.